Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere jüt ipinden yapmış olduğum suplamın yapımını anlatacağım. Gerekli bütün püf noktalarıyla birlikte sizlerle yapımını paylaşıyor olacağım. Bu güzel tığım ve makasımı da yaptırdığım yerin adresini açıklama kısmına link bırakırım. İsteyenler oradan yaptırabilirler. Böyle benim görüntüsü ve şekli çok hoşuma gitti. Biraz ağır olduğu için şuradan hani örmesi zor oluyor ama ben çok seviyorum. Böyle aksesuar olarak kullanıyorum fotoğraflarımda. Instagram'da da birçok fotoğrafımda görmüşsünüzdür. Şimdi vakit kaybetmeden yapımına başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, merakla beklediğiniz jüt ipten suplamızın yapımına başlayalım ve gerekli malzemeleri ben sizlere söyleyeceğim. Bobin olarak almış olduğum jüt ipim kalınlığını da şu şekilde göstereyim. Milim vesaire yazmadığı için ben 4 numara tığ kullanıyorum. Kalınlığını ona göre siz ayarlayabilirsiniz. Daha ince ise daha ince bir tığ kullanabilirsiniz. Halat ipimiz var. Bunun da kalınlığı 4 milim arkadaşlar. Yine incesini isterseniz tercih edebilirsiniz. Ben bu şekilde kullandım. Yer belirleyicimiz var. Sürekli yuvarlak olarak döneceğimiz için yerimizin belirlenmesi için. Yine dediğim gibi 4 milim tığ kullandım. Elime göre, yine jüt ipime göre. Yani bu jüt iplerin incesi var, kalını var vesaire. Benimki orta kalınlıkta denilebilir arkadaşlar. Ben yine halat ipimi ve jüt ipimi aldığım yerin açıklama kısmına link bırakırım. Oradan sizler de isterseniz temin edebilirsiniz. Şimdi yapımına başlayalım arkadaşlar. Şu kısmımızı biraz keseceğim. Yani şu açılmış olan kısmımızı bu şekilde kestim. Şimdi bu kısmının açılmaması için ben iğne iplik yardımıyla dikeceğim arkadaşlar. Diğer türlü yani bu şekilde elinizi koyup yapmaya çalıştığınızda açılabiliyor arkadaşlar. O yüzden daha sağlam, daha güvenilir olması için, şu kısmın açılmaması için bu şekilde ben iğne iplik yardımıyla dikeceğim. Şöyle bir yuvarlama da yapalım. Daha sonra ipimi sabitleyeceğim.
Bu şekilde bir dikim yaptım arkadaşlar. Önemli olan şu kısmın açılmamasıydı. Şimdi burayı halka, biliyorsunuz genelde yuvarlak suplalarda sihirli halka yaparak başladığımız için bunu da böyle halka şeklini vermemiz gerekiyor. Açılma olmaması için. Burayı da yine bu şekilde iğne iplik yardımıyla şuraya yani bir daire oluşturup mümkün olduğunca yani çok büyük bırakmadan şöyle küçük bir daire yaparak iğnemizle ipliğimizle dikeceğiz arkadaşlar. Şimdi ipliğim biraz kısa olduğu için iğnemden çıktı. Hemen bunu geçirdim. Şimdi bunu bu şekilde buraya güzelce sabitleyeceğim. Daha sonra geri kalan kısımları ayrıntılı olarak sayılarını sizlere vereceğim arkadaşlar. Şöyle hafiften yani böyle bir dikelim sabitlensin. Çünkü üstüne zaten şu tiple öreceğimiz için sorun olmayacaktır. Bu şekilde güzelce sabitleyelim arkadaşlar. Bakın yani dikmediğimiz zaman bu şekilde sökülmeler olacaktır. Bunun önüne geçmek için mümkün olduğunca böyle güzel bir tutturmanız gerekiyor. Ben şimdi bunu bu şekilde yeteri kadar sabitlediğimi düşünüyorum. Şimdi ipimi bu şekilde iğnemden çıkartacağım. Şöyle de bir düğüm atalım. Geçirelim iç içinden. Evet, şimdi ipimi keseceğim. Şimdi dairemizi bu şekilde oluşturmuş olduk. Şu kısımdan başlayacağım. Buraya geldiğim, pardon, şuradan başlayacağım. Hatta başlayalım yavaş yavaş. Şimdi şu ipimizi aldık. Bir tane şöyle zincir çekerek ipimi bu şekilde bir sabitlemiş oldum. Daha sonra şu kısımdan tığımı geçiriyorum yuvarlak kısımdan ve jüt ipime tığımı geçirdim ve sık iğne yapacağım arkadaşlar. Burayı 8 veya 10 kaç tane de dolarsa ona göre siz sık iğneyi tamamlayabilirsiniz. Ben 8 olarak yapacağım. Şimdi 2 tane olmuş oldu. 3. Şu ipimi de alttan bu şekilde yediriyorum ki belli olmasın diye. 4 5 6 7 8 Bakın hatta 10 tane de yapabilirim. Yani birazcık daha boşluk kaldı. Tel ayrılmasına dikkat edin. Jüt ipte böyle biraz tel ayrılmalar olabilir. Şimdi 8 yapmıştık. 9. sık iğnemizi yapıyoruz ve 10.'yu da tamamladım. Şimdi 10 tane halkamızın içerisine sık iğne yaptık arkadaşlar. Daha sonra birleştirme yapmıyoruz. Şuradaki devam eden halkamızın halat ipimizin içeride kalacak şekilde buradan devam edeceğiz. Şimdi 10 tane sık iğne yaptıktan sonra şurada bir tane zincir çekip, yani sık iğne yapıp başladığımız kısma üstüne batırıyoruz ve bu kısma çift batacağız arkadaşlar. Şimdi başlangıç noktamız ve bitiş noktamız burası olacak. Buraya iki tane sık iğne yapıyorum. Şimdi bu sıramızı şu boşluklara, yani sık iğne yapmış olduğumuz kısımların tepesine batarak ikişer ikişer sık iğne yapacağız. Pardon, bu arada ben isterseniz bu şekilde üstüne geçirerek de yapabilirsiniz. Ben modelimi aslında şu şekilde yaptım arkadaşlar. Bir tane tel aradan aldım. Yani şu telimizi ayırdım ve altındaki boşluğa battım. Şu kısımlarımız burada kaldı. Görüntü benim yaptığım model bu şekilde oluyor arkadaşlar. Siz isterseniz az önce gösterdiğim gibi tamamını bu şekilde batarak da yapabilirsiniz. Yani model tercihi size ait. Şimdi bu kısımlara ikişer ikişer sık iğne yapacağız ve modelimizi yavaş yavaş çıkartıyoruz arkadaşlar. Bunlar buralarda bu şekilde kalacak. Modelimizin asıl görüntüsü bu şekilde oluyor arkadaşlar. İkişer ikişer bu ip halatımızı da bu şekilde içinde tutarak, yani arasından böyle geçirerek modelimizi bu şekilde oturtacağız. İlk sıramız 8 yapmıştık şu yuvarlak kısmımıza. Onun üstüne ikişer ikişer batıyoruz, sık iğne yapıyoruz ve şu aralardan alıyoruz arkadaşlar. Pardon, 10 tane. Şu kısmı 10 tane sık iğne yaptım. Tamamen yuvarlak kısmımın açık kalmaması için. Daha sonra üstüne ikişer ikişer bu şekilde aralarından alarak, şu sık iğne yaptığımız kısımların aralarından alarak İkinci sıramızı tamamlayacağız arkadaşlar. Şimdi buranın bitimine geldiğimizde yer belirleyici olan şu küçük çengelli plastik çengelli iğnemizi tutturacağız ve yerimizin belli olması için arttırmaları başlangıcını ve sonunu oradan yapacağız arkadaşlar. Şimdi burası benim, şurası başlangıç noktam. Buraya da çift batıyorum. Şimdi şu kısma yer belirleyicimi takacağım arkadaşlar. Siz de bu şekilde başladığınız yeri belirlemek adına çengelli iğne kullanabilirsiniz. Elinizde ne varsa. Bu plastik olduğu için hani şöyle ve küçük kullanımı daha rahat oluyor. Şimdi yine devam ediyoruz arkadaşlar. Bu sırada şöyle bir döndüreyim. Bu sırada arttırmalarımızı gidişata göre yapacağız arkadaşlar. Daha önce ben size jüt ipinden runner yapımını anlatmıştım. Ama içerisinde halat yoktu. O normal düz olarak yapmıştım sadece jüt ipinden. Ya oradaki mantığı burada da uygulayacağız arkadaşlar. Şimdi bu sırada bir tek bir çift yapacağız. Şimdi burada çift olarak başlamıştık. Buraya tek yapacağım. Daha sonra yanına çift batacağım arkadaşlar. Bunun içerisinden halat geçtiği için, yani şu açıklık ve şu halat görünürse, eğer açıklık olursa arttırmalarınızı daha fazla yapabilirsiniz. Yani buradaki de mantık o şekilde olacak. Püf noktamız bu şekilde arkadaşlar. Şimdi sıramız bu şekilde sürekli döne döne devam edecek. Bu sıramızı bir tek bir çift olarak şu başlangıç ve bitiş noktamıza gelene kadar yapıyoruz. Daha sonraki arttırmalarımızı yine anlatacağım. Sıramın sonuna geldim. Bir tek bir çift yapmış olduğum sıranın şimdi üstü de hatta bitişim tekle yapmış oldum. Çiftimin üzerine geldi çünkü. Daha sonra bu sıramda iki tek bir çift yapalım arkadaşlar ama çiftlerin üzerine çift gelmeyecek şekilde. Yani şimdi ben burada tek yaptım. Şimdi buraya tek batacağım. Daha sonra yanına çift yapacağım ama buraya bakın çiftim burada kaldı ve onun yanına yapmış oldum. Yani üstüne çift gelmeyecek. Yani şu uç kısımlarının ve sivrilmemesi için çiftlerin üzerine çift getirmemeye çalışacağız arkadaşlar. Şimdi buraya çift battık. Yine tek, tek, iki tane tek yaptım ve buraya çift batıyorum arkadaşlar. Bu sıramı da sonuna kadar bu şekilde devam ettireceğim.
Sıramın sonuna geldim. Son sıramda da iki tane tek yaptım. Yer belirleyicimi de tabii yukarı çıktıkça sürekli yukarı doğru alacağım arkadaşlar. Bittiğim yeri görmek için. Şimdi bu sıramda şu anda hani iki tek bir çift yaptık. 3 tek bir çift olarak devam edeceğiz. Şimdi iki tane tek yapmıştım. Daha sonra diğerini de üçüncü tekimi yapıyorum. Ve dördüncüye çift batacağım arkadaşlar. Yine çiftimin üzerine çift getirmiyorum. Bu şekilde devam edeceğiz. Yani burada dediğim gibi çiftlerin üzerine çift getirmeyerek püf noktasını bu şekilde öğrenmiş olduk arkadaşlar. Şimdi ikinciye tek batıyorum. Üçüncüye tek batacağım. Dördüncüye, yani dördüncü boşluğumuza çift batacağız arkadaşlar. Şimdi hem çiftimizin üzerine çift gelmeyecek. 1, 2, 3 tane tek battık. Dördüncü boşluğumuza çift batıyoruz arkadaşlar. Bu sıramızı da bu şekilde 3 tek bir çift olarak devam ettireceğiz. Ve büyümeye başladı gördüğünüz gibi suplamız. Sıramın sonuna geldim. 3 tek bir çift yapmış olduğumuz şurası birleştirme, yani başlangıç ve bitiş noktamdı. Şimdi yani burada aslında tamamen sayıları kendiniz belirliyorsunuz. Yani suplanız zaten bu şekilde yukarı doğru kıvrılıyorsa biraz arttırmaları yani şimdi 3 tek bir çift yapmıştık. Bunda 2 tek bir çift yapacağız arkadaşlar. Çünkü şurası hafif kalkmaya başladı. Bu şekilde olduğu zaman demek ki gerdirme oluyor ve sayılarınızı diğer sırada daha da arttırmanız gerekiyor. O yüzden ben şimdi bütün sıralarda yani tekniği önemli olan oturtmak, geri kalan kısımlarının sayıları tamamen suplanızın gidişatına göre sizler de belirleyebilirsiniz. Şimdi buraya son bitişimin, hani şurada yine var iki tane daha ilmeğim kaldı aslında bitiş kısmına. Ama son olarak çiftimi buraya yaptım. Daha sonra iki tane daha tek yapacağım. Üçüncüye çift batacağım arkadaşlar. Şimdi iki tane daha tek yaptım. Üçüncüye çift batıyorum. Şimdi bu sıramda biraz arttırmalarını fazla yapacağım için iki tane tek, bir tane çift yapacağım. Yine sıra sonuna kadar bu şekilde devam edeceğim. Şu yer belirleyicimi de tabii yine her zaman olduğu gibi yukarı alacağım arkadaşlar.
Evet, iki tek bir çift yapmış olduğumuz sıranın sonuna geldim. Çift yaptım ve yine iki tane tek yaptım. Bu şekilde sıram bitti. Bakın demek istediğim bu şekilde arkadaşlar. Bakın hemen burada arttırmalarımızı arttırdık. Yani fazlalaştırdığımızda suplamızın görüntüsü hemen düzeldi, düzgünleşti. O yüzden sayılar tamamen elinize göre, yani ipinize, elinizin sıklığına göre bu değişiyor arkadaşlar. O yüzden yani hani bazen seninki gibi olmuyor ya da videoda söylediğim ya da anlattığım gibi olmuyor olabilir. Çünkü insanların hani daha gevşek örebiliyor. Hatta alış şekilleri bile farklı olabiliyor arkadaşlar. O yüzden örgünüzü kendinize göre yapabilirsiniz. Benim burada size en büyük bahsettiğim teknik hani sayılarını dediğim gibi bu şekilde hani kendiniz elinize göre kendiniz belirleyerek oturtmanız, yani bu şekilde suplanızın gidişatınızı belirlemeniz oluyor arkadaşlar. Biraz uzun <laughs> konuştum, kusura bakmayın. Şimdi buradaki arttırmalarımızı ben 3 tek bir çifte çıkartacağım arkadaşlar. Nasıl olsa suplamız bu şekilde düzeldi. Çok da sık yapmamıza gerek yok. Bu sefer sık yaptığımızda da çok sık hani olacak. Yine iki tek bir çift yaparsam bu şekilde yani şu kısımları çok boğacak. O yüzden yani ne istiyorsa onu vereceğiz yani suplamıza şu anda arttırma kısımlarını bu sıramda şimdi 3 tane tekim oldu. Buraya çift batacağım. Yani bu arada jütip olduğu için alttaki sayıları hani böyle görmek biraz zor olabiliyor. Ama yine çiftlerin üzerine çift getirmemeye çalışacağız arkadaşlar. Her sırada bu tekniği, bu mantığı uygularsanız örmüş olduğunuz jütipten suplanız gayet güzel duracaktır. Şimdi ben sıramı buraya 3 tane tek yaptım. Bakın çiftim buradaymış. Üstüne çift gelmiyor. O yüzden 3 tek bir çift olarak bu sıramı da devam ettireceğim arkadaşlar. 3 tek bir çift yapmış olduğumuz sıranın sonuna geldim ve sonuncuyu da çift olarak bu şekilde bitirdim arkadaşlar. Şimdi devamında yani arttırmalarımız gayet güzel gidiyor. Suplamız ne gerildi ne hani çok fazla arttırma yaptığımız için çok fazlalık hani oluşmadı. Şimdi 3 tek bir çiftten sonra 4 tek bir çift olarak devam edeceğim. Şimdi en sonda çift bitirmiştim. Şuralara şimdi 4 tane tek yapacağım. 1 2 3, 4. Şimdi 4 tekten sonra 5.mize çift batıyoruz ve çiftimizin üzerine gelmiyor arkadaşlar. Çiftlerimizin üzerine gelmediği için o yüzden kenar kısımlarımız bu kadar düzgün oluyor arkadaşlar. O yüzden buna dikkat edeceğiz. Bunu da en başında söylemiştim. Şimdi 4 tek bir çift olarak bu sıramızı tamamlayacağız. Daha sonraki arttırmaları yine göstereceğim. 4 tek bir çift yapmış olduğumuz sıranın sonuna geldim. Yine işaretleyicimi yukarı doğru taşıdım. Bitişim çift oldu. Şimdi bu sıramın bakın arttırmalarım gayet yine dediğim gibi güzel ve suplanıza göre hareket ediyoruz. Şimdi bu sırada hiç arttırma yapmadan sık iğnelerime devam edeceğim arkadaşlar sıra sonuna kadar. Bu şekilde bu sıramı da sık iğne olarak ve hiç arttırma yapmadan bu şekilde bütün sıramı tamamlıyoruz arkadaşlar. Arttırma yapmadığımız sıramızın sonuna geldim. Bu şekilde tamamladım. Bakın gerilmedi yani arttırma yapmasak da. Dediğim gibi her sırada arttırma sayınızı bu şekilde kendiniz belirleyebilirsiniz elinize göre. Şimdi ben suplamın tabi daha çok büyümedi ama yine bir ölçeceğim kaç santim olmuş. Şu anda çapı 21 santim. Şimdi sonuna kadar tam net bir sayı veremeyeceğim için ben suplamın hani sayısını dediğim gibi püf noktaları arttırma yapmış olduğumuz kısımlara batmayacağız arkadaşlar ve her sırada farklı bir arttırma şekli yapıyoruz. Yani sayısı yapıyoruz. Tam hani şu sırada şunu, şu sırada şunu diye net bir sayı vermiyorum. Bu zamana kadar zaten yaptıklarımı arttırma yaptığım kısımları sizlere anlattım. Bundan sonraki arttırmaları tamamen suplanızın şu gidişatına göre göstermiş olduğum gibi hani arttırmayı fazla yaptığınızda şuraların ne kadar sıkı olduğunu, eksik yani dar yaptığınız şey arttırmaları azalttığınızda şu kısımların yukarı doğru kıvrıldığını, yani bunlara bakarak suplanızı istediğiniz boyuta geldiğinde tamamlayabilirsiniz arkadaşlar. En son ben size bitiş kısmını da yine göstereceğim. Hani nasıl bitiriyorum, çünkü sürekli spinal şekilde ve bu şekilde dönüyoruz. Yani bitiş kısmını da göstereceğim ve ne kadar ip kullandım, ne kadar ip gitti, jüt ip veya halat ipim ne kadar gittiğini de sizlere anlatacağım. Şimdilik ben suplamın hani anlatımını bu şekilde tamamlamış olacağım. En son sırada da bitişini göstererek bitirimini yapacağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ben jüt ipten suplamızın sonuna geldim. Toplamda 15 sıra ördüm. Ölçeyim ben yine kaç santim olduğunu. 35 santim olmuş benim suplam ve toplamda 15 sıra ördüm. Ama jüt ipinizin ve halatınızın kalınlığına göre tabii ki sıra sayısını ölçerek kendiniz elde edebilirsiniz. Ben son olarak bitiş kısmını yani nasıl bitireceğim onu da sizlere anlatacağım ve videomuz bu şekilde sonlanacak arkadaşlar. Şimdi şuradaki işaret noktamıza yaklaştım. Bitirme kısmına geldiğimde önce şurayı keseceğim arkadaşlar. Çünkü burası içinde kalacak ve bir iki tane daha, yani bir iki ilmek daha öreceğim ben. Şimdi buradan halatımı kesiyorum. Şimdi halatım içeride kalacağı için yani örgümün içinde kalacak. O yüzden dikmeyeceğim. Şimdi aynı yere bir tane daha batalım ve bunu sıkılayalım ki yani kaçma falan olmasın. Bunu bu şekilde bir tane daha aynı yere battım arkadaşlar. Şimdi daha sıkı bir şekilde bir sık iğne yapacağım. Çok fazla belli olmaması için. Şimdi bir tane de normal kaydırma yaptığımız, şimdi tığıma ipimi bu şekilde tekrar göstereyim. Şimdi tığıma ipimi dolamadım. Sık iğnelerdeki gibi batıyorum, çıkartıyorum ve kaydırıyorum arkadaşlar. Tel ayrılma olmasın. Kaydırıyorum bu şekilde bitişini bu şekilde tamamlamış oldum. Şimdi ipimi keseceğim buradan. Jüt ipimi. Halatımı zaten kesmiştim. Şimdi jüt ipimi kestim. Şu arkaya alacağım. Ve daha küçük bir tığ yardımıyla yine bunu buradan bir tane küçük bir düğüm yapıyorum. Bu şekilde bitişimiz olmuş oldu. Şu kısım gözünüze çirkin ya da böyle kötü gözükür, yani kötü görünürse eğer benim hani Nev Design yazılı bir etiketim var, deri etiketim. Yine bunu isterseniz yaptırdığım yeri açıklama kısmına link bırakırım arkadaşlar. Bu şekilde logomun ve Instagram adresimin yazmış olduğu bir etiketim var. Ben bunu buraya bu şekilde iğne iplik yardımıyla dikeceğim. Bu sayede bitiş kısmımda böyle deri şık bir görüntü elde etmiş olacağım. Bunu tabii iğne iplik yardımıyla yapacağım arkadaşlar. Daha sonra şey yaparım, gösteririm tekrardan. Bakın tersini bile hani iki taraflı kullanabilirsiniz bu suplanızı. Çünkü bu tarafı farklı bir görüntü var. Burada farklı bir görüntü var arkadaşlar.
Bunu sadece suplu olarak da değil, hani bundan çanta, yuvarlak çanta da yapılıyor. Veya yine bunu küçük parçalar halinde örüp runner da yapabilirsiniz. Biliyorsunuz ben normal sadece şu jüt ipten runner yapımını göstermiştim, anlatmıştım. Onun yapımı da var. Bu şekilde suplamızın tamamını bitirmiş olduk. Evet arkadaşlar, suplamızın bitmiş hali bu şekilde. Etiketimi de sizlere göstermiş olduğum gibi iğne iplik yardımıyla diktim. Kullanmış olduğum malzemelerimin ne kadar gittiğini sizlere de açıklayayım. Jüt ipim 90 gramlık yumaklar halindeydi. 2 tane kullandım ve ikincisinden kalan bu kadar arkadaşlar. Ve içeriden yürütmüş olduğum halatım kalınlığı 4 milimdi. Kullanmış olduğum ölçü 9 metre arkadaşlar. 9 metre 35 santimlik supla için yeterli oluyor. Başka sormak istedikleriniz olursa bana yorum kısmına yazabilirsiniz. Gelecek olan videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın, örgüyle kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.